İlk adımda Trendyol Influencer başvuru sayfamıza girerek başvuru formumuzu doldurmalısın. E-mail adres alanına duyurularımızı ve sana ait raporları ileteceğimiz, aktif olarak takip etmeni beklediğimiz mail adresini yazmalısın. Trendyol e-mail ise Trendyol uygulamasına giriş yaparken kullandığın mail adresini kullanmalısın. Linklerini uygulama içerisinden oluşturacağın için bu adresi doğru ve eksiksiz girmen çok önemli. Başvurun tamamlandığında iletişim mail adresine başvurunu aldık maili iletilir. Trendyol Partner'dan gelen maillerin mail kutunda tanıtımlar ve spam klasörüne düşmediğini kontrol etmelisin. Başvurunu değerlendirirken nelere dikkat ediyoruz? Instagram altyapısı gereği link paylaşımını yapabilmen için en az 10.000 takipçiye sahip olman gerekir. Programa katılmak için paylaşımlarının etkileşimleri yüksek olmalıdır. Takipçi ve beğeni satın almak olumsuz bir dönüşe sebep olur. Şirket değerlerimize uygun olmayan içerikler paylaşılmamalıdır. Her influencer kazancını fatura edebileceği bir şirket, ajansla çalışmalıdır. Fatura keseceğin şirketin sana ait olması gerekmez. Bir tanıdığının şirketi üzerinden veya dilediğin bir ajansla çalışarak da fatura kesebilirsin. Başvurun onaylandığında sana bir mail gelir. Maili telefonundan açtığında bilgi belge doldurma ekranına yönlendirme yapamaz. Linke tıkladığında bilgi belge doldurma ekranına ulaşmak için bilgisayar üzerinden maili açman gerekir. Laptop üzerinden mailde belirtilen alana tıkladığında Trendyol hesabına giriş yapılır. Öncelikle hesaptan çıkış yapman gerekir. Trendyol hesabına tekrar giriş yapmak için başvuru formunda bize ilettiğin Trendyol mail adresini kullanmalısın. Hesabım sekmesinin altında belge yönetimi sayfasına giderek bilgi belge ekranına ulaşabilirsin. Görüntüleyemediğini düşünüyorsan, başvuru esnasında bize ilettiğin Trendyol mail adresiyle giriş yaptığına emin olmalısın. Farklı bir internet tarayıcı üzerinden denemelisin. Ertesi gün tekrar deneyebilirsin. Sistemde yaşanan yoğunluklar nedeniyle yansıması 24 saatten uzun sürebilir. Tüm bu yöntemleri denemene rağmen yine de ekran açılmıyorsa influencer.marketing@trendyol.com mail adresine yazarak bize ulaşabilirsin. Belge yükleme sayfası açıldığında karşına iki seçenek çıkacak. Ajansla çalışıyorum ve kendi faturamı kesebiliyorum. Fatura kesebileceğin herhangi bir şirket veya ajans olmadığı durumda influencer.marketing@trendyol.com adresine mail atarak beraber çalıştığımız ajansların listesini isteyebilir ve iletişime geçebilirsin. Ajans ile çalışıyorsan bu sekmeye tıklayabilirsin. Çalıştığın ajansı listeden seçmelisin. Trendyol Affiliate Sözleşmesi'nin imzalanmış halini yükleyerek başvurunu tamamlayabilirsin. Sözleşmeyi ajansının ve Instagram hesabını aktif kullanan kişinin imzalaması gerektiğini hatırlatmak isteriz. Çalıştığın ajansı listede göremiyorsan ajansla iletişime geçmeni öneririz. Kendi faturanı kesebiliyorsan bu sekmeye tıklayabilirsin. Bilgi yükleme ekranı açıldığında cari bilgilerini girmen gerekir. Fatura keseceğin şirketin vergi kimlik numarası veya şahıs şirketi ise şirket sahibinin TC kimlik numarasını girebilirsin. Bu bilgiler Gelir İdare Başkanlığı'ndan sorgulanır. GİB sorgusu sırasında hata alınırsa sistemde ekrandaki gibi bir hata görebilirsin. Hangi durumlarda GİB hatası alırsın?
Şirketin Gelir İdare Başkanlığı'nda kaydı yoksa, şirket Trendyol'da satışına izin verilmeyen bir iş kolundaysa ya da Gelir İdare Başkanlığı'nda kaydında eksik bilgiler varsa, örneğin iş adresi gibi hata alırsın. Gelir İdare Başkanlığı kayıt sorgusunu hatasız geçtiğinde diğer belgelerin istendiği sayfa açılır. Şirket ünvanı, şirket tipi, kayıtlı olduğun vergi dairesi bilgileri Gelir İdare Başkanlığı sorgusunda otomatik olarak doldurulur. Kalan eksik bilgileri doldurman gerekir. Bilgileri doldururken aşağıdakilere dikkat etmelisin. Girdiğin IBAN bilgisi fatura keseceğin şirkete ait olmalıdır. Seçtiğin şirket tipi vergi levhasında yazan şirketle aynı olmalıdır. Sözleşmeyi Instagram adresini kullanan kişi imzalamalı ve tarafımıza ıslak imzalı şekilde kargolamalıdır. Belgeler bir hafta içerisinde değerlendirilip dönüş yapılır. Bilgi ve belgelerde eksiklik olması durumunda tekrar doğru belgelerin eklenmesi için tarafına revize maili gönderilir. Bu süre içerisinde paylaşılan linklerden influencer kazanç sağlayamaz. Başvuru sürecin başarıyla tamamlandığında mail kutunda paylaşımlarınıza başlayabilirsiniz başlıklı maili görebilirsin. Bu mailden sonra link paylaşımına dilediğin zaman başlayabilirsin. Sözleşmenin ıslak imzalı hali tarafımıza 2 hafta içerisinde gönderilmesi gerektiğini sakın unutma.